Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi'de dolar hesabı nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yapı Kredi şubelerinden dolar hesabınızı kapatabilirsiniz. Kimliğinizle şubeye giderek kapatma dilekçesinde bulunabilirsiniz. Banka görevlisi Yapı Kredi hesap kapatma, istediğiniz hesabı kapatma dilekçesini tarafınıza imzalatarak gerekli işlemleri tamamlayacaktır. Yapı Kredi Mobil'den de benzer işlemi internet bankacılığıyla da halledebilirsiniz. Yapı Kredi hesap kapatma için mobil uygulamasını cihazınıza indirdikten sonra kişisel bilginize giriş yaparak ana menüdeki hesapların bölümüne tıklayın. Kapatmak istediğiniz hesabın bakiyesi sıfır ise üstüne tıklıyorsunuz. Hesap kapatma tuşunu bu sayfada görebileceksiniz. Bu tuşa bastıktan sonra onay vererek Yapı Kredisi Bankası'ndaki dolar hesabınızı ya da herhangi bir hesabınızı kapatabilirsiniz. İnternet üzerinden yapamıyorsanız mutlaka Yapı Kredi şubelerine gidin. Zaten direkt Yapı şubelerine gitmeden önce yani git e, yani gitmeden e, direkt olarak kapatma silme işlemi gerçekleştirilmiyor. Eğer hesabınızı komple sildirmek istiyorsanız Yapı Kredi şubelerine gitmelisiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.